Abi herkesin işi gücü rast gelsin inşallah. Efendim, efendim, efendim. Sen neredeydin? Dur bir iki yem getireyim de öyle yap. Gel, gelmedin mi sen? Gel, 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 gel. Gel. Abi herkesin işi gücü rast gelsin. Hava soğuk. Şöyle bir ince yem atayım da. Dişi. Şu dişimiz miydi? Yok. Yok. Gel lan gel. Gel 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 gel. Gel kanki gel. Gel. Abi. Geçen sene de uçtu. Evvelki sene de uçtu. Gel kızım gel sen bir in. Gel bakayım gel. Bu Mustafa abiye yollayacağımız kuş. Aytekin abi hoş geldin. Allah razı olsun. Sağ ol. Sedat hoş geldin. Bu sene bugün bu üçüncü uçuşu. <clears throat> Gün gün takip edelim. Hop. Hayırdır? Uçmaya tadın yok. Vallahi ben uçmayacağım. Birimiz uçacağız. Pişt. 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 Niye öyle kalktı o? Bir sıkıntısı var onun. Allah Allah. Pişt. Pişt. Normalde hareketli kalkardı ama enteresan. Vardır onda da hayır. Uçmak istemedi miydi? Ne anlatsak boş. Abi kuş işte. <clears throat> Nereye gitti? Yapıştırdı gitti. Allah Allah. Bak geliyor. Akın demirin üstünde. Abi şöyle. O tarafa kayboldu. Bakayım bakayım görebileceğim. Bakalım, ah geliyor abi, yakaladı. Yakaladı yakaladı.
Bakalım orada uçak oynuyor. Gel bakayım. Şöyle iki tane de nefeslenecek kuş atalım yanına. Abi onlar da nefeslensin, o da nefeslensin. Evet, bunları bir posta uçurduk. Gel. Ensedeler, gel bakayım. Bunlar da nefeslerine koysunlar. Yeni yeni kafayı kaldırıyorlar. Geçen seneden yarım kalanlar. <clears throat> Hava sisli. Hayırlısı bakalım. Duran abi hoş geldin. Fatih'im hoş geldin. Aleykümselam. Abi beyaz geçen sene uçmuştu biliyorsunuz. Mustafa abiye yollayacaktık bu kuşu. Evvelki sene de uçtu burada. <clears throat> 4 yaşında bir dişi. Bu sene yine nefeslendirelim. Hayırdır bugün salak salak uçuyor. Bugün anlamadım. Niye öyle oldu? Gel, gel, gel. Geldi. <clears throat> Güzel gezimleri vardı bunun. Geçen sene 35 taneye kadar saydıydık bunu. Sonra bir antrenman verelim. Ne yapar, ne eder? Konumu ne olur, durumu ne olur? Doldurur mu, doldurmaz mı? Bu da kendi geldi dumanlı. Gel git, gel git, gel git. En son çatı çatı gezerken buna taklayı çevirttireceğiz. <clears throat> Öbürleri de yukarı çıktı. Debeleniyor. Boz dumanlı perçem çok acayip taklaya düştü. Gel abi in şuraya. <clears throat> Hangisi o? Pardon, dumanlıymış o. Boz dumanlı zannettiydim onu. Vura vura hala gidiyor. Ama attı geliyor maşallah. Gel. Gel gel gel. Vallahi uzun mesafelerden atacak. Bu da efsane gök dişinin bebesi. Aferin ha. Gel, sertleştirecek bu da. Sonra bu ikiliyi seyrederiz. Boz dumanlıyla dumanlı. <clears throat> Bu geçen sene çok güzeldi abi. Çok hareketliydi. İyi de mesafeler yakalıyordu. <clears throat> Böyle 25 metre, 30 metre, 20 metre. Yani 20'nin altı hiç yoktu. 3 ile 8 takla arası teferruatlı da yürüyordu. Güzel bir dişiydi. Vallahi gideceğim Fatih birazdan yanına. Bir kuş geliyor, onu karşılayayım da. Bugün tadı yok bunun abi. Bugün uçmaya tadı yok. Çünkü çıkışından ağza bak, ne oldu lan nefes nefes hemen. 5 dakika uçmadı. <clears throat> Gelin karnınızı doyurun. Gel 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 yavaş gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Hop yavaş yavaş. Gel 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 gel. Ulan baba ne varsa sende var dedi erkekler. Vallahi var ya. Kuş 24 yaşında bana mısın demiyor. Hala bugün kanat ver bugün uçacağım diyor. Adamın ham maddesi şerefsizim var ya. O ne lan yabaniymiş, aklım çıktı şerefsizim var ya, atmaca çaktı zannettim. Gel. Gel gel. Gel vallahi. Abi yavru da var altında. Vallahi helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Ham maddesi yavaş gel. Kanadın kes. Heyecan yok babacan gel. Şunlar bebeler aslında bunlara da nefes verecektik. Bunları Metin abi hazırladıydı fitiller. Bunları da uçurmak lazım ama ağırlaştı artık. Hop yavaş. Yavru kovalayacağız. Gel. Karnınızı doyurun. Bugün bölüm bölüm hepinize ayrı ayrı doyuralım atalım yerinize. Doyuralım atalım. Al. Aslında gök takkalı yavruyu kovalayabiliriz artık, o da uçum konumuna geldi. Bir iki yavrularına sıkıştırabiliriz sanki sen de. Bunu yavruların arasına alayım da bunu bir uçuma alalım abi. Yavaş aman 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 gel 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 gel. Gel kanadın yok, dur sen sakin. Heyecan yok oğlum. Ne oldunuz hepiniz bir yandan heyecanlandınız. <clears throat> Gel. Sen de hoş geldin gel. Yavaş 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 gel. Sen de hoş geldin. Var mı başka? Evet yavru ölmüş, onu attık. Burada tek yavru var. Var. Şunların yine yavruları çıkmış. Biri beyaz, biri sarı mı, ala mı? Kara bir şey böyle, kirli mi? Ha, bunlar da burada. Öbürleri beyazlar burada. Şu aşağıda. Sen gel. Ha, orada da çıkmış bir takım abi. Maşallah. Gel bak. Sen niye? Bunun bir sıkıntısı var ama anlamadım. Uçmaya da meyilliydi. Yavaş kızım. Tadı yok bugün, biraz keyfi kırılmış onun. Abi demin uçurduğum dişi biraz tadı yok. Şşt. Yabanilere bak lan oğlum. Kalk. Şşt. O kadar yabani hangara topladık biz. Kalk lan. Şşt. Şşt. Ha gel dumanlı gel gel. Sen uça uça sana taklayı çevirttireceğiz burada gel. Kendi geldi bu da ölüyordu. Şu kuşun ablasını uçuracağız abi. Boz dumanlı perçem kırgın da o da kendine geliyor inşallah. Hacım hoş geldin Yusuf Yılmaz eyvallah. Şu dişiyi uçuracağız Allah nasip ederse abi. Bu kayboldu. Gel gel gel. Hadi çık da yayıl gel. Gel lan. Dur dur. Yavaş yavaş gel. Yavaş. Ölüyordu abi. Bunu son anda kurtardım. Bu dişiyi ayrı seyrettireceğim. Allah nasip ederse. Bu yükselden gelen yavrular bunlar. Abi. Silivri'den gelen yavrular. O dişiyi ayrı seyrettireceğim. Kendine gelsin. Ölüyordu. Son anda kurtardık onu. Karnınızı doyurun. Ondan sonra oraya çak, oraya çak sırayla. Ondan sonra da takılak gidek. Abi iki gündür acayip buz tutmuş ortalık. O kadar, başka bir şey demiyorum. Gelin siz de gelin gel. Gel. Yavruların 8-10'unu bir araya koyun bunların da. Gel siz de gelin gel. Gel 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 gel.
2, 2 de orada 4. Abi gel gel gel. İki beyaz yavru da orada var. 6, 2 de orada 8, 10 tane yavru var uçacak. Allah nasip ederse zamanı doldurur. Abi gelin karnınızı bir doyurun bakayım. Yürü. Pişt. Ya iki. Allah hava. Yasin buradayken gelmiyor. Ben geldim miydi? Hepsi geliyor yabanilerin. Anlamadım mübarek. Oh, vallahi var ya. Hava bildiğin ayaz abi ayaz. Şöyle ince ince. Yana koysun bakalım. Bu sene Duran abiyle ısınıyoruz. Evet, dişi kırılmış abi. Yoksa dişinin tadı yok. Dişi çok hareketli olması lazımdı. 2-3 gün yüklendik. Dişi ezilmiş, dişinin sıkıntısı var yazık. Cemaat siz de gelin. Siz de gelin. Hepinizi bir yayalım. Abi zaman yok. En güzel erkek gözüne bakıyorum, kuşun kafası dönüyor. Vallahi. Billahi var ya. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gelin bakayım, gelin. Gel. Herkesin keyfi yerinde, dışarı çıkmadığına göre hepinizin karnı tok herhalde. Gel. Koş, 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 koş. Aman dur, kanat yok. Sakin, sakin. Kanat yok. Heyecan yok. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gelin bakalım, gelin. Cengiz Sersene, aleykümselam. Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel.
Çikolata iki tane erkek var. İkisinin de kafası döndü arkadaşlar. Nasıl bir canım sıkıldı mübarek ya. Dişinin mi dönmüş? Dişi mi? He. Dişinin dönmüş. Öbür dişinin şunlar. Gel. Dur, dur, dur kızım. Yavaş. Gel, gel, gel. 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 Hadi yürü. Dün gök erkeği kaybettik. Engin geldi yine dün gök kaybettik. Abi her geldiğinde iki kuş kaybediyorsun. Lan Engin'e dedim artık. Engin kendini bir okut gel gel. Son imparator sen niye kaldın orada? Gel. Gel gel gel. Aman dur. Dur kanadın yok oğlum gel lan. Gel kızım gel. Sakin, kanat yok kuyruk yok gel. Gel. O bir Terminator derken boşuna demiyorum bu dişiye. Abi kanadı yok, kuyruğu yok. Kıpırdayamıyor bile vallahi. Kıpırdasın aklı gidiyor. Yani o da paytak yürüyor. Güzel bir dişi. Karnınızı doyurun hızlı bir şekilde. Abi. Oh. Kümeslere yem koyma işi bitti ona göre. Karnınızı doyurun, yavrularınızı doyurun gelin. Oh vallahi var ya. Zehir zehir dışarı şöyle. Allah dışarıda olanlara iyice sabır versin. Vallahi doğrudur dayım be. Ne var ne yok. Salmonellam var, başka bir şeyim var. Bildiğim yok Cengiz. Şşş. İşte şuna bak. Hepsi bir. Şşt. Şşt, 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 şşt. Yabanilere. Abi koyun sürüsü gibi hemen 3-4 kümes açıyor. Abi 70'e yakın kuş var. Hemen şimdi oraya aç, oraya aç, oraya aç. 4-5 kümes daha var. 150 kuş burada var hiç yoksa. Ha işte kovayı doldur. Şşş. Kovayı dolduruyorsun geliyor. İkinci güne yetmiyor. Bir gün yemliyorsun, ikinci gün zor zaman yetiyor. Soner abi hoş geldin.
Havadan giden bile buraya ineyim diye uğraşıyor. Havadan geçiyor gidiyor. Havadan geçen bile buraya ineyim diye uğraşıyor. Aynen aynen. Yine davar para kazandırıyor. Fatih bunlar yemiyor, bok sıçıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Dayı. Bunlar yemiyor, bok sıçıyor. Başka bir şey yaptığı yok dayı. Şşş. Pişt. Şşş, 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 şşş. Pişt, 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 pişt. Soba borusunu ne zaman takmış bunlar lan? Bir borumuz eksikti Fatih. Çatıyı mutuyı temizlemiş. Davara baksak ne yapsak abi? Şşş. Soğuk su oğlum, ciğerlerinizi üşütürsünüz. Soğuk içmen. Vallahi dişi ezilmiş, üzüldüm ona ya. Yem de yemiyor. Onun sıkıntısı ne ki? Dur bir ona bir ilaç damladı. Dur, dur, dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur kalkayım deme aman diyeyim seninle uğraşmayayım. Dur. Hop yavruya kusuyor. Nasıl rahatlamış hemen. Bir günde kendini belli ediyor abi. Yavruya kustu muydu kuş bir günde kendini belli ediyor. Evet vallahi hava çok. Davarı Fatih bıraktı. Bana yakın hemen gidiyor getiriyor. Alıyor satıyor. Gel gel gel. O da ben yediğim diye uğraşıyorum. Al abi bak ya. Bir çık oğlum hadi bir çıkın. Karnınızı bir doyurun hadi. Allah aşağı soğuk. Hava nasıl ayaz mübarek yağsa bu kadar olmaz. Evet abiler. Akşam kısmet olursa bir yayın yaparız. Zamanımız olursa.
Gel gel gel. Şuna bir yem doldurayım aşağıda. Arkadaşlar akşam saat 9 veya 9:30, 8'de kuşlarımız var. Onlar geliyor. Onları karşılayalım abi. Ondan sonra 8.30-9 gibi gelir demiş araba. 8 gibi yazdı ya İstanbul saat fire verir 9. 9.30-10 gibi başlarız herhalde abi. Allah nasip ederse bakalım. Abi kuş keyifsizleşti miydi? Kanadını kuyruğunu kesersen kurtarıyor. Başka türlü kurtarmıyor kuş. Ona kanaat getirdim. Bak kırmızı yavru ölüyordu, onu kurtardık. Onu da amcasına takacağım. Sarı takkalları bir takım yapıyor. Şunların ikisi kardeş, ikisi de eş. Yuva eşi, ikisi de kardeş onların. Şu kuyruğu keseyim bebesi, şuna takacağız onu bakalım. Bunun da yavruları var. Gel, gel, gel. Karnınızı doyurun yem varken. Lan Fatih bunları bir türlü eşleyemedim. Erkek gidiyor gidiyor başka kuşlarından eşer. Kapa diyorum kapa diyorum. Bunu da kandırıyor. Bir türlü eşleyemedik bunları be. Alayım mı içeri? Kanadına ne oldu lan senin? Ay senin var ya. Yapacağın işin. Bunda kanat tutulmuş bak. Kapattım. Bir aydır kapalı duruyorlar dayı. Gel buraya gel. Şşş. Gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş. Paytak erkek Fatih. Ulan Murat'a yollayacağım. Bozak kuyruk dişi ölmüş be. Aşağıda onun resmini de çekim yaptım. Şu dişiyi iyi takip et Fatih. Bu kuşu ayrı seyredeceğiz. Valla sürpriz olsun dediğim bir kuştu. Gel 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 bak. Gel. 3 gün kayboldu. 4. gün geldi. Çok hareketli. Geçen seneden başladıydı bu kuş. Ha kardeşini de kovuyorum onu. 3 gün sonra pert olmuş vaziyette geldi. Çok güzel bir dişiydi bu. Yüksel'den geldiydi şeyden, Silivri'den. İyi de olduydu. Geçen seneden başlattıydım bu dişi. Biraz nefeslendirdiydik. Bir anda yüklendi. Yazık perişan etti kendini.
Sen nereye? Vallahi bunların yavruları vardı. İki tane ölmüşlerdi. Orada vardı, ölmüş. Abi üzüldüm. Şunlar çıktı mı? He, onlar da çıkmış herhalde değil mi? Biri mi çıkmış? Biri çıkmış herhalde. Biri mi ikisi mi? Evet, biri çıkmış. Bu da boş. Biri çıkmış. Büyümez de. Kısmet bakalım abi. Hadi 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 hadi. Aşağıda gelmedi gelmedi Soner abi. Yok, o karşıda kuş derken akkuyruğu diyor abi, Soner abi. Aynen aynen. O uçurduğumuz akkuyruk dişi diyor aşağıda. Artık Murat'a onu yollayayım. Yapacak bir şey yok. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Ay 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 ay. Var birkaç yavru da abi zor büyür herhalde Soner abi ya. Karnınızı doyurun. Sizi sokayım yerinize. Ondan sonra öbür familyayı açalım. Eyvallah Dinçer. Hoş geldin dayım, sağ ol. Aynen aynen. 6 tane yavruyu o evvelsi gün attım. Dün Engin geldi, 5 yavruyu yine yanında attım. 4 yavru bir vardı, bir attım. 17-18 tane yavru attım bir haftada. Şu dede erkeğin yavruları büyüyor inşallah. Kanadı sakat erkeğin şu dışını. Dede torun çalıştım. Bir takım burada var. Bir takım da aşağıda yabanilere çaktım. Perçemli çıkmış ikisi de maşallah. Dinçer ne yapıyorsun? Gel. Hadi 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 karnınızı doyurun. Bak ekmekte doğrayıverdim. Yabanileri görüyor musun abi? Hiç taviz vermiyor vallahi. Ne bulursa yutuyorlar. Oydu, buydu, şuydu. Hiç affettikleri yok vallahi. Hiç affettikleri yok.
Dişinin kafa mı dönmüş? He. Şuna bak. En güzel dişinin bir tanesi çikolata dişi. Şu erkekle kafası. Onlar da Orhan'a hediye yollayayım da yavru alsın orada da. O da benden güzellik olsun o çocuğa. İsteyip duruyordu. Bir takım yollayayım da orada yavru alsın onlardan abi. Yo abi, mezat da öbür tarafta, aşağıda değil. Soba yanıyor abi, sıkıntı yok. Aslında buraya da alsam bura o yandan daha iyi. Çünkü dışarı kapalı ya bura. Şuraya koyuversek abi kafesten. Giderken şöyle 3-4 tane odun atacaksın. 2-3 saat yanıyor böyle ince ince sabah. Gece 12'de yaksan sabaha kadar. Üstünde de kendi yatar. Şu kafa dönükleri Orhan'a yollayayım. Onları da orada yavru alsın o da. Şentürk aleykümselam. Yo yo, soba yanıyor dayı. Dışarı çıktığım yok, soba yanıyor. Şöyle içeriden inceden inceden sırtımı da sobaya verdim. Allah kolaylık versin. Zaten hastayız, atamadık ki abi hasta. <coughs> Bir türlü atamadık, öksürüyor. İlaç, ilaç, ilaç. Bir de 10 gündür falan hastanedeyiz işte. Zaten yatıyordu. Bir ayı geçtik koca karı da. Uykusuzluk daha çok yoruyor abi. O dinlenmedi mi <laughs> şansın yok. <coughs> Dinlenmedi miydi atma şansın yok. Bugün şu milletin kuşlarını da yollayayım abi. Açtıya gideceğiz. Onlar da gitsin, bir hazırlık yapalım. Abiler, akşam görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz bakalım.